Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden DM'ye Rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi arıyor. Paylaşıyoruz, dertleşiyoruz. Kuş gibi hafifliyoruz ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Doğa. Doğa. Doğayı korumuyoruz. Korumaya çalışıyor, görünüyoruz ama korumuyoruz. Yani sokağa attığınız en ufak bir çöp bile sizin doğa katili olduğunuzu gösteriyor. Lütfen.
Alo.
Merhaba, Rumuz Doğa'yla mı görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
<laughs> Evet, benim İnci abla, merhaba.
Merhaba, görüşmemiz YouTube'da yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Peki Doğacığım, seni tanıyabilir miyiz? Evli misin? Kaç yaşındasın? Neler yaşıyorsun?
Evliyim yaklaşık 15 senedir. 42 yaşındayım.
Maşallah, çocuk.
Bir tane.
Allah bağışlasın. Peki Doğacığım, nasıl gidiyor evlilik?
Teşekkür İnci abla, aslında normalde yani görünürde bir sorunumuz yok ama eşim sürekli beni aldatıyor. Yani evde başka şeyden dolayı bir kavgamız yok. Hani sudan sebepten dolayı bir kavgamız yok. Yani ben onları görmediğim zaman çok iyi her şey.
Hı.
Hani görme duymaya getiriyor. Hani ben böyleyim, böyle kabul et diyor.
Ne zamandan beri aldatıyor seni?
Biz 2 sene flört ettik, öyle evlendik.
Evet.
O 2 sene içinde inanın yani her gün beni iş yerimden aldı. O derece düşkündü yani. Hiçbir sıkıntı, hiçbir yani görmedim yani bir kişiye bile baktığını yan gözle.
Hı hı.
Her gün birlikteydik hemen hemen.
Evet.
Ama ilk evlendik, inanın bir ay sonra böyle değişmeye başladı. Hani nasıl olsa nikahımı aldım, garantiledim tarzında davranmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ilk 6 aylık evliydim. İş yerinden bir kızla şüphelendim. Arıyordu falan böyle. İlk kavgamızı o şekilde yaptık.
Evet.
Ondan sonra ara ara işte hamileyken mesajlar yakaladım. Sonra oğlum doğduktan sonra yakaladım.
Peki yakaladığında ne yapıyorsun?
İşte
Ne oluyor?
ne yapayım, çok büyük tepki gösteriyorum. Yani bazen şiddete kadar gidebiliyor. Yani ben bir şeyler fırlatabiliyorum işte.
Hı hı.
Ya da o da tepki verebiliyor buna karşılık. Ondan sonra işte söz veriyor, bir daha olmayacak diyor. Artık son zamanlar şey demeye başladı. Hani ben böyleyim de işte bak doktora da gitsek diyecek ki rahat bırak, kendi haline bırak bunu diyecek.
Ne münasebet.
İnanın ondan ya yatağımızda bile hiçbir problem yok yani, ne bileyim hani ne seks konusunda, bana ilgisi konusunda yani bir şey isteriz yapar, hani ne çocuğu ne beni, evine bakar.
Hı hı.
İşte saatinde gelir, hani sürekli, sürekli şey yapmaz yani, her gün dışarı takılayım olmaz ama bu son 3 ayda mesela 2 kere eve gelmedi, bana yalan söyledi. Ben konum istedim, konum atamadı. Ondan sonra çünkü şuradayım dedi, orada olmadığı bariz belli.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen telefonları kapattı.
Hı Hı.
İşte arkadaşlarımlayım, işte resim at diyorum madem, işte bunu beni rezil mi edeceksin diyor. İki kere son 3 ay içerisinde iki kere böyle bir şey yaşadım.
Hı hı.
İşte çok büyük kavgalar ediyoruz. İşte kapat konuyu tamam şu bu bilmem ne. İşte ben böyleyim, işte idare et, şudur budur diyor. Yani artık ben ama ben de bir insanım artık katlanamıyorum. Hani çok da seviyorum kocamı.
Peki,
Ayrılmak da istemiyorum.
Hı hı. Şimdi bak, kendin aslında cevapları veriyorsun. Diyorsun ki çok seviyorum, ayrılmak da istemiyorum. Eşin de bunu biliyor.
Hı hı.
Biliyor, niyeti de bozmuş. Evlilik kurumunun temellerindendir aldatma.
Hı hı.
Sen kendini aldatıldığında nasıl hissediyorsun? Ben esas onu merak ediyorum.
Çok değersiz hissediyorum.
Başka?
Çok. Yani gurursuz, değersiz, salaksın sen diyorum. Niye katlanıyorsun diyorum. Al çocuğunu da çek git diyorum. Kendime çok kızıyorum. İşte o kadınları arıyorum.
Hı hı.
Mesaj yazıyorum. Yapmamam gerektiğini bildiğim halde.
Hı hı.
Onlarla kendimi kıyaslıyorum. Bazıları dul, bazıları evli. Onların da çocukları var. Mesajlarını işte yazıyorlar. İdare edelim işte. İşte çünkü onlar da kendi yuvalarını bozmak istemiyor mesela. Ama işte gittiği yere kadar takılalım tarzında mesajlardan bunları anlıyorum.
Hı hı.
Hatta bir tanesiyle eşimmiş gibi yazıştım.
Hı.
Aşkım bebeğim diye.
Ne yazdın? Nasıl yazıştın?
Şimdi bu bana bir gece dedim ya gelmediği gecelerden birinde.
Evet. Evet.
Sabah telefonu kapattı o gece tamamen. Konum falan istedim atmadı. Ondan önce ben bir kadınla mesajlarını yakalamıştım.
Evet.
Hatta git dedi ki bana biz Muğla'ya dedi iş için mal götüreceğiz dedi. Ben de buna ertesi gün dedim ki sen o kadınla mı takılacaksın? Bana yalan mı söylüyorsun? Akşam vakti dedim mal teslimatı mı olurmuş dedim.
Hı hı.
Hani gündüz gidersin halledersin gelirsin dedim.
Tabii.
Ondan sonra şöyledir böyledir inanmıyor musun sen bana bak işte bebeğim işte benim canımı sıkma moralimi bozma şudur budur böyle alttan almaya çalıştı.
Hı hı. Hı hı.
Sonra ben akşam işte konum istedim atamadı. Sonra telefon tamamen kapattı. Sabahına geldi. Ben de evde çocuk var kavga ederiz diye gel beni al arabada konuşalım dedim.
Hı hı.
İşte arabada bağırış çağırış. Sonra eve geldik bu.
Hı hı.
Bir de benimle birlikte olmak istedi o durumda düşünün yani başka kadının yanından geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra şey neyse bu ya uykusuz geceden herhalde uyudu kaldı. Ben telefonunu aldım. Öyle telefonun şifresini falan da bilirim yani gizlemez. Telefonunu aldım. Daha önce yakaladığım mesajları yakaladım kadını. Bebeğim ne haber falan yazdım.
Ne yazıyordu o mesajlarda?
Mesajları yakaladım. İşte özledim, seviyorum. Ondan sonra bir tanemsin. İşte çocuklar için katlanacağız artık hani kendi evliliklerimize.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra şudur budur. Sonra ben de aldım yazdım.
Karşı taraf ne cevap veriyor?
Karşı taraf mı? İşte ben de seni seviyorum. İşte biliyorsun, başındakini de biliyorsun, bilmem ne falan filan yazıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ne bileyim, öyle şeyler.
Evet.
Aşk mesajları işte İnci Hanım.
Ha, evet.
Ondan sonra kadına ben şey yazdım, bebeğim falan yazdım, ne yapıyorsun yazdım. Ben daha önce yakaladığım için kadın bana direkt dedi ki parola dedi.
Ha.
Ben de ne parolası başlarım, sinirden alkol aldım Mansu dedim. Alkollü parolana başlarım senin dedim.
Ha.
Bu da gülücük gönderdi bana. Ondan sonra hala sen misin değil misin emin olamıyorum falan yazıyor.
Ha.
Ben de dün gece ne güzeldi deme yazdım. O da demiş her şey seks değil.
Ha.
Evet güzeldi yazmış. Aa işte ama idare edeceğiz.
Hı hı.
Senin başına kontrolsüz bir kadın var.
Hı.
Ondan sonra neden istenmediği yerde duruyor ki? Ki eşim bana asla seni istemiyorum git.
Evet.
Ya da bu yani bu evde beni değersiz gösterecek bir tutumda hiçbir zaman bulunmaz. Hatta yani çok değer verdiğini hissettirir. Yani yapsa da bana karşı hep böyle şeydir. Hani sürekli değersiz gibi hissettirmez.
Hı hı.
İşte onlara nasıl yansıtıyorsa artık çocuk için katlanıyorum herhalde, sevmiyorum falan filan mı yansıtıyor?
Evet.
Ben de işte bir iki yazıştık yazıştık kadınla. O beni şey zannediyor, eşim zannediyor. Sonra al, yatıyordu, aldım telefonu fırlattım falan filan.
Evet.
Bu kalktı evi terk etti. O gece gelmedi zaten.
Hı hı.
İşte ertesi gün geldi, tekrar konuştuk. Barıştık. Yani ne bileyim İnci abla şeye getiriyor. Hani ben böyleyim getiriyor. Ve bu eşimin, inanın ben bilmiyordum. Biz evlenirken de büyük bir gaf yaptım ben. Eşimin dördüncü eşiyim ben. Ben bir kere evlendi zannediyordum.
Ha.
6 aylık evliyken öğrendim. Ve başka üç
Sen evlendiğinde eşinin dördüncü eşi olduğunu bilmiyordun. Doğru mu anladım?
bilmiyordum. Evet, bilmiyordum.
Kaçıncı eşi olduğunu zannediyordun?
Bir kere evlenmiş, boşanmış bir çocuğu var zannediyordum. Daha sonra da üç tane çocuk çıktı. Bundan 3 sene önce de bir tane de gayrimeşru 24 yaşında bir çocuğu olduğunu öğrendim. Ailesi falan biliyormuş.
Hı hı.
Bu yuvası da yıkılmasın diye benden saklamışlar.
Hı
Eve şey nafaka kağıdı geldi. Üniversite okuyormuş çocuk.
hı.
Ondan sonra ben öyle öğrendim. Gündüz geldi, ben aldım tebligatı doğal olarak. O şekilde öğrendim.
Hı hı.
Hepsi ayrı bir yıkım. Yani o kadar.
Yani ben şunu mu anlamalıyım? Af buyur, eşim her haltı ediyor ama evde bana iyi davranıyor.
Evet, evet, evet hocam.
Ha, ha, çok.
Aynen öyle İnci abla. Yani ama ben de insanım yani, ne bileyim kaldıramıyorum ya yakaladığım zaman.
Yani eşim beni aldatıyor ama cinsel hayatımız güzel. Eşim beni aldatıyor ama yani her konuda aldatıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Sadece kadınlarla değil. Daha önceki hayatı konusunda da aldatıyor.
Tabii.
Ya akla gelebileceği her konuda sana yalan söylüyor.
Hı hı.
Eşim yani yalancı.
Evet, sanal alemi çok seviyor. Yazışmayı çok seviyor. Yani bu şehir dışından da biri olabilir.
Hı hı.
İlla seks falan da değil. Yani yazışmayı çok seviyor. İlla bir kadına işte oturduğu yerde resmini beğendiği bir kadına bile. Bir gün bir baktım.
Erkeğe yazsın.
Efendim?
Erkeğe niye yazmıyor?
<chuckles> Ne bileyim hocam. Bir gün bir baktım Instagram'da inanın 15-20 kadına merhaba tanışabilir miyiz? Çok güzelsiniz. Hani hangisi düşerse.
O yazışmayı sevmek değil, aranmak yavrum.
Aynen öyle işte hocam hangisi düşerse hangisini kancaya takarsam yani.
Aranıyor. Ha. Peki, şimdi sana ben bir soru sormak istiyorum. Şu anda 15 yıllık evlisin ve sen şu anda 25 yıllık evlisin ve bu olay böyle devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum hocam. Ben de zaten hep onu düşünüyorum.
Ben biliyorum.
Yani ileride yaşım da geçecek. Şu an mesela seks konusunda olsun her şeyimiz güzel ama ileride yaş geçecek. Yani hani bir yerden sonra onu tatmin edemeyeceğim. Daha gençlere gidecek. Mesela o evli dediğim kadın 35 yaşındaydı. Kendisinden 15 yaş küçüktü eşim 47 yaşında.
Hı hı.
Ondan sonra hani ne bileyim daha ilerisi daha kötü mü olacak? Daha mı şey, üstelik ben üniversite mezunuyum. Eşim ortaokul terk hocam. Yani ben bazen çok kızıyorum kendime. Ben böyle bir kafa, ben eşimi ilk gördüğümde demiştim ki dünya bir yana, ben bir yana, yani ne kültür uyuşumuz var, ne hayata bakış açımız. Ben mesela kitap okumayı çok severim. Ben geceleri kitap okurken dönüp şey derdim. Ne salak salak işler yapıyorsun. Hani böyle hani hep büyük konuşmamın kurbanı oldum.
Eşin hayatında tanıdığın kaçıncı erkek?
Benim 8 yıllık bir ilişkim oldu hocam.
Hı hı.
O olmadı. Çok sevdim, çok yıkıldım. Belki de ne bileyim bir şeydi. Çivi çiviyi söker hesabıydı.
Ben her soruyu bir sebepten ötürü sorarım.
Efendim?
Ben her soruyu bir sebepten ötürü sorarım. Aslında teşhisi koymuşumdur da o ilişki hakkında kendisine bazı şeyleri göstermek amaçlı sorarım.
Hı hı.
Mesela ikinci sorum da şu: Baban annene nasıl davranıyor?
Ha işte o konuda hocam. Bizde hiç öyle bir sıkıntı yoktu. Babam o konuda çok şey bir adamdı. Hep çocuklarına fedakardı.
Baban kocan gibi olsaydı ne hissederdin?
Yani bilmiyorum ki kötü hissederdim herhalde.
Hı hı. Çocuğun şu anda kaç yaşında?
Yani 11 ve artık bu sene, bundan öncekilerde bir şekilde gizleyebiliyordum ama bu sene artık bir şeyleri hissediyor. Her kavgamızda geliyor kapıyı açıyor. Yine mi, yine mi, yine mi diyor. Yani artık o da artık anlıyor bir şeyleri.
Hı hı. Hı hı. Peki, sen bu telefonu kapattıktan sonra ne yapman gerektiği konusunda ve seninle de ilgili bazı önerilerim olacak. Onları eğer dikkate alırsan biraz daha
Bir de hocam bir şey diyeceğim.
Hı, tabii.
Yani ayrıldıktan sonra şeyden çok korkuyorum. Yani ben bu adamın bağımlı mıyım acaba? Hani keşke ayrılmasaydım da onun yanında olsaydım beni aldatsaydı der miyim diye çok korkuyorum.
Yok. Bağımlı değilsin ama başka şeyler var. Onu ben sen telefonu kapattıktan sonra açıklayacağım. Videoda izleyeceksin zaten. Öpüyorum yanaklarından seni.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Evet, Rumuz Doğa'yı izlediniz. Lütfen siz de yorumlarınızı, yani kişilere saldırmadan, yargılamadan, ben bu kişinin yerinde olsam nasıl bir yol izlerdim diye yardımcı olmak amaçlı yazarsanız siz de hem sevaba girersiniz hem de kişiye faydanız olur en azından.
Şimdi bazı ilişkilerde maalesef Rumuz Doğa ben bağımlı mıyım dedi yaşadığı problem için. Hayır, sen bağımlı değilsin ama sen özgüvenini yeteri kadar hayat içinde kullanamıyorsun. Evet, iyi bir eğitimin var, kitap okumayı seviyorsun, kendini geliştirmeyi seviyorsun ama karşındakinin özellikle eğitime, hayat koşulları, hayata bakışıyla değerlendirdiğinizde benim hep bir sözüm vardır. Karşımızdaki kişiye hak ettiğinden fazla değer verirsen kendi değerinden kaybedersin. Sen aynen bunu yaşıyorsun. Ve en sevmediğim sözdür. Ben böyleyim. E sen böyleysen ben de böyleyim derler adama. Ve evliliğin ana kuralıdır sadakat. Ki senin yaşadığın ortamda artık sadakat sizin hayatınızın, yani siz karı koca olarak tek eşli değil, üç başka kadınlarla birlikte giden bir evliliğin var. Evet, eşinle cinsel hayatın iyi olabilir ama acaba o kendi vicdanını rahatlatmak amaçlı, bazı erkekler der çünkü evet ben dışarıda yapıyorum ama evdeki karının da karnını doyuruyorum derler. Acaba bu amaçlı mı onu bilmiyoruz. Ve sen madem ki seviyorsun, madem ki ayrılmak istemiyorsun, kapatacaksın çeneni, motorunu, oturacaksın aşağı. Niye kavga ediyorsun? Niye bir şeyler fırlatıyorsun? Bir şeyler fırlatsan da koynuna alıyorsun, fırlatmasan da alıyorsun. Bir şeyler bağırsan da yoluna devam edeceksin, bağırmasan da. En azından kendi sinir cihazını bozma kızım. Benim sana önermek istediğimi normalde sen hayatına geçirmek istemediğin için önermeyeceğim. Çünkü özgüvenini, yani ben bir bireyim, beni de bir anne baba doğurdu. Ben bu hayatta gerekirse tek başıma kahvemi içerim, tek başıma yaşarım, kendi ayaklarımın üstünde dururum ama hiç kimsenin beni aldatması karşısında tepkisiz kalmam ve aldatan erkeği hayatıma ve koynuma almam diyecek güvenini kendinde bulamadığın sürece o çocuğa en azından o evin içinde huzursuzluk hissettirmeyin diyorum. Evet, bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki yayınlarda görüşünceye kadar lütfen kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.